Cesaretin varsa boşanmayı reddet bakalım.
Öyle mi? Onu boşamıyorum. Evet, duydunuz, ondan boşanmayacağım. Gerçekleri abiye açıklayacağım, karar verdim. Yine de bana inanmazsa o zaman bu evden ayrılacağım anne.
Alo, kimsiniz?
Bekçiyim.
Bekçi mi? Hangi bekçi?
Size bir sır vermek için aradım.
Sır mı? Ne sırrı? Sana son kez soruyorum. Benden boşanacak mısın, boşanmayacak mısın?
Boşanmayacağım.
Benden boşanmazsan senin için hiç iyi olmaz.
Ne olur?
Senin kocan olarak sana her istediğimi yapma hakkım var.
Sanam re, sanam re, tu mera sanam.
Bunu aklıma bile getirme beni. Tanu'ya söz verdim. O benim çocuğuma hamile. Pragya ile birlikte olamam. Bu yanlış. Baştan aşağı yanlış.
Ah Kalbim bu akşam Kanal 7'de.